Eğilsene bir sırtına çıkayım Kaan.
Ha?
Eğil bir.
Factory'e atla baba.
Eğilir misin?
Ne yapıyorum ki?
Çıkıyor ya, nasıl çıkmıyor? Gel.
Yere yatayım bir de.
Şuradan gel, eğil. Eğil. Gel buradan.
Olmuyor baba. Bir de yere yatayım öyle gel.
Aa oldu. Tamam.
Yok baba ben yere yattım.
Yere yat.
Yattım yere.
Aa havada duruyorum evet.
Yok.
Taplayınca bak.
Aynen baba gözüküyor.
Aynen güzel.
Şimdi 100.
Aynen güzel.
Daha kabul
bak gördüm.
Beni takip edin lan.
et Rüzgar.
Fark ettim fark ettim.
Nereye atlayacağız? Baba Factory'ye atlasana
Ortak biz 3 kişiyiz, sen tek kişisin
Yo yo, siz beni
Factory.
ya.
takip edin. Hemen ben gidiyorum, hemen buradan.
Sen de senin dediğin yere mi atlayacağız?
Aynen aynen. Sen bizi takip et kanka.
Baba ben işaretledim en güzel yer Factory şehir mekanı. Kim uçak sahibi? Babam uçak sahibi adam. Adamdır demedim mi? Hemen bakalım kim var? Kimse. Bir kişi gördüm.
4 kişi 4.
Arkamızda bir takım var. Sen kafayı mı yedin?
Baba süzülme süzülme dal direkt.
Ne süzüleceğim ya, daldım direkt.
Enemy.
Enemy down.
Biri gitti.
Ha, hepsi buraya geldi.
Enemy.
Nereye gitti hepsi geldi? Nerede hepsi?
Kaçıyor baba, geldim yanına.
Enemy.
Neredesin ki yanına gel. Gel sen yukarı çık.
Yukarıdayım. Geliyor adam, beyaz adam geliyor.
Tamam aşağı. Gördüm birini. Şu altta.
Ares hepimiz üstte durun. Baba benim taktiğim var. Gel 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 ben de.
Biliyorum biliyorum, camdan indireceğiz de.
Yok yok camdan değil.
Kapıdan girmesin.
Baba gel gel bak beni takip et, çok güzel ha. Bak baba adamlar üste çıktığı anda buradan yatıyoruz biz.
Aynen.
Adamlar üste geldi mi çıkıyoruz biz. Ares çok iyi işe yarıyor.
Aynen.
4 kişi aldık biz Ares'te böyle yapıp.
Aynen.
Hepimizin canı full olsun.
Tamam siz de orada durun. Ben loot yapmasınlar. Kaskımız bile yok. Adamlar seti dizdi ya.
Ben zaten anlayamayacak. İlk önce biz sıkmaya başladığımız için biz yeneceğiz. Ama çatımız da çok güzel ha. Geliyorlar. Şu AK'yi alırsam.
3 kişiyiz gel.
Tamamsın baba, güzel loot'un var.
Ben bu kişiyi kuruyorum.
Hiç camlardan da göstermediler ha.
3 kişiler.
Gelsinler.
Dönme Anasını satayım. Dönmedi.
Enemy.
Ananı satayım, can yok.
Enemy down.
Biri bayıldı.
Baba bitir baba. Ben ikinci taktiğimi uyguluyorum.
Az kaldı geliyor. Diğeri geliyor.
Enemy. Enemy down.
O da gitti gel.
Sıkmıyor ki amına koyayım.
Bitir onu da.
Bir adam kaldı. Bir adam aşağıda.
Bitti.
Kardan adam.
Gel gel. Buraya gel buraya. Geliyor buraya. Bir kişi kaldı aynı.
Enemy. Enemy down.
Lan mesaj.
Kanka gel. Herkes ölmüş zaten ya.
Lan mesaj sen ağzına sıçayım ben senin mesaj.
Oğlum ne ara M400 aldın Deniz buradan ya?
Baba ben hızlıyım.
Ben aldım.
Kim aldı?
Ben aldım.
M4 görevim var baba zaten. Alsam bile ben isterdim senden. M4 görevim var benim. Ben bütün silahlarımı fullledim ya. Vuran bu sefer iyi çıktı.
Enemy.
Biri kaçıyordu.
Enemy down.
Crazy Rusty diyor. Baba adamlar.
Aynen gördüm.
Ananı sikeyim öldüm ben. Araba bana gel diyor.
Siktir sen neredesin?
Gitti gitti.
Sen kaç numarasın?
Araba geliyor.
Gitti. Gitti gitti. Sıkmayın baba sıkmayın.
Sikmeyin baba ağzını.
Vurun. Kuzu ben kuzu ben kuzu ben kuzu. Baba senden bir şey göstereyim mi? Çok güzel. İşine yarar ha baya. Yeleğim yok.
Çatıda la bu.
Çatıda mı?
Yemin ederim çatıda.
O taktiği.
3 deyince de dalıyoruz. 3!
Araba geldi.
Arkadaşı geldi. Kör oldu artı yanıyor biraz.
Sıkıyor.
Ares baba çıkma. Korna çalıyor. Baba takım arkadaşı o. Korna çalıyor.
İnmiş.
Takım arkadaşı. Aa çıktı geliyor.
Burada.
Enemy.
Bomba sallayacağım. Neyse tamam.
Çıktı ön üst kata çıktı. Oraya çıkmadım ben. Ben çıkıyorum. Dalıyorum ha. Kim geliyor benimle?
Ben.
Geliyor sen de gel.
Yukarıda mı adam?
Odaların birinde. Gel baba sen de.
Geldim ben, çıktım.
Oda Ares odanın birinde.
Bunda yok. Tamam, aşağı atladı.
Dışarıda. Ya Ares çekil de atlıyorum ya.
Enemy. Enemy down.
Mezarcı sak mı? Baba takım arkadaşı üstte. Tutayım onu.
Bomba at, yukarı atıyorum, dur.
Molotof attım ben bir tane. Biraz yanı sadece.
Adam orada.
Bakıp kaçıyor. Ben öldürürüm onu.
Enemy down.
Attım bomba, bayıldı.
Öyle.
<laughs>
56 asraymış. Asra.
Bombaya gitti.
Kaçıncı katta?
Bitti bitti öldü. Kaçıncı kat ne oğlum? Şey, yan binanın çatısında.
Ben de şey zannettim. Ben de gördüm.
Niye orada kaldı ki şimdi o?
Daha paraşüt de atıyorlar oraya. Çok kişi bir takım gördü ya.
O şuradan kayarak da gidiyormuşsun oraya da.
Ay
İki takımdı. Devam et. Niye oradan girmeye çalışıyorsun?
Herkes bitti. Abi sen sür, ben sprey atacağım silahlarını.
ben de.
Babam da güzel sürüyor ama. Ben de yine iyi sürüyorum da babam ehliyeti var.
O fişek var önümüzde. Herkes hazırlığını yapsın, fişeğe gidiyoruz.
Oh yeah! Baba fişeğin etrafında gezin açık alansa öyle vuralım.
Yok ya.
Benim en sevdiğim şekil o.
Gezince ben.
Aa, araba var, arabaya gelmişler bak şurada.
Marked a location.
Gördün mü bir şey?
Eve gir baba, eve gir. Evin içinde çatısında.
Atla atla atla.
Enemy.
Vurdum vurdum. Evin biraz vurdum, bayağı canı gitti. Bomba attı.
Baba sis attı sis.
Devam edin. Abi 3 kişiyiz, devam edin ya.
Ya sonra kası vardır ya. Öldürürüz hemen. Dalın dalın dalın.
Yukarıda yukarıda.
Üstte. Sonra kası var büyük ihtimal.
Enemy.
Bayağı yedi.
Arkadan sıkıyorlar, arkadan.
Aşağı inin. Geri geri. Bir dakika Ares adam şeydi. Neredesin sen Ares?
Bir dakika.
Tutayım ben Ares, tutayım. Ares nerede?
Enemy.
Aşağıdayım.
Enemy down.
Aşağıdayım. Geri zekalı.
Gitti Ares, Ares gel.
Of ya. Ölmedi ya.
Geliyor geliyor bana beni bırak.
Yo yo benim yanıma geliyorlar.
Dur. Rüzgar.
Bir tanesi bayılmış gibi.
Etabelasyon sahası var.
Geldi önüme girdi ya.
Beni geldi bitiriyor. Mal gibi de oynuyor ya.
Enemy. Enemy down.
Bitir ya piçi.
Enemy.
Baba otur uğraşma. Çatıda adamını kaldırıyor.
Enemy. Enemy down.
Hepsi bitti.
Bana sıkıyor görüyor musun? Karşıdan sıkıyorlar ya.
Bot mu sıkıyor?
Ne botu ya? Çatıya sıkıyor. Boş çatıya sıkıyor adam.
Geliyor, geliyor. Yavaş yavaş yürüyerek geliyor.
Enemy down.
Adam botu ya. Fişek yalan oldu ha, görüyor musun? Fişek bunlar atmış, alamamışlar herhalde.
Takım arkadaşları oradaymış. Ya bir geldi beni bitiriyordu, sen geldin baba.
Sen ne ara düştün? Rüzgar bir geldi önüme girdi kardeş. Ben senin yanına durayım gelemedim. Önümdeydi Rüzgar.
Ne yapayım abi de gel gel diyor.
500.
Ben sana mı diyorum gel gel. Babamın 10 bin leşi var.
Hayatta daha 10 kişi var baba.
Baksana. Videodayız da çok iyi.
Hayır, videodayız da. Şey.
İyi çıkar şey video.
Şunu alamadım.
İşaret şeyine de bak baba. Mami.
Aa, dolanıyor Deniz burada bak gördüm. 4x nerede? Ha.
Aa, orada. Gidiyor gidiyor gidiyor. Solda solda.
Aa, kafasını karıştırma.
Şurada baba şurada. Aa.
Enemy.
Mermi bitti ama. Ah benim başıma.
Beyazlı vardı, bu tarafa doğru gidiyordu ya. Aa, gördüm birini.
Enemy.
Çok delikanlı.
Enemy down.
Hayır.
Hayır.
Avrupa'ya beni götürsün.
Enemy. Enemy down.
Nereye geliyor? Zeynep nereye geliyor?
Ah, vurun. Gebertin. Daha içinden geçeyim. Ama kim?
Gelme.
Ama kim?
Enemy down.
I'm a kinga kinga kinga.
Gitti.
Abi 14 kill baba.
Aynen. Güzel killer geliyor. Hakkımız buydu zaten ya. Biz uzun zamandır oynadık da.
Uzun zamandır oynuyoruz.
Yani.
Babam galiba bu oyunu 20 kille bitirecekti.
Drop hala bakmamışsın. Attı drop nerede acaba?
Gitmiyor mu bu araba?
Gitmiyor baba. Gitmiyor bir de şeydir. Yanıyor baba, bir canı var, çarpsan ölürsün.
Ya bir dakika Deniz, başka şansımız yok.
He.
Ha bitti mermimiz.
He. Allah Allah. Koş baba. Silah bırak.
Bir dakika.
Dın dın.
7 kişi var daha da.
Bu alana 7 kişi var arkadaşlar.
Enemy. Enemy down.
Kilimi vermemem lazım.
Kaçmaya başladı.
15 kille. Kinga kinga kinga.
Arabayı patlatıp koş.
Enemy.
Aa!
Koş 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 koş. Ben mermi şey yapayım.
Bir dakika.
Bunların hepsini alırsan 18 kilo.
Yok ya 20 19.
Mermi yerine.
Gördüm abimi şurada.
2 kişiler.
Enemy.
Tarım tarım. Ah.
Ya lanet olsun ya. Alamadık.